Evet arkadaşlar, kaynaklarımız kazanca dönüşüyor. Başlığında ikinci konumuz sularımız. Biliyorsunuz önceden toprak konusunu, tarım ve hayvancılığı konuştuk. Şimdi ülkemizdeki suların ekonomiye nasıl katkılar sağladığını konuşacağız. Hemen başlıyoruz. Biliyorsunuz çocuklar, su yaşamın temel öğesidir. Yani hayat kaynağıdır su ve vücudumuzun %70'i arkadaşlar sudan oluşuyor. Dünyanın ise yaklaşık 4'te 3'ü yani %75'i sularla kaplıdır. Tabi böyle olunca su insanların ekonomik faaliyetlerinde de önemli bir yere çocuklar sahip oluyor. Bildiğiniz gibi Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili olması itibariyle, iç denizi olması itibariyle, gölleri ve akarsuları da olması itibariyle arkadaşlar önemli yer üstü ve yeraltı su kaynaklarına sahip bir ülke konumunda. Bu yüzden suyun ekonomimizdeki yeri çok önemli. Tabii tatlı su kaynaklarına baktığımızda arkadaşlar özellikle ülkemizde doğup akan Fırat, Dicle ve Kızılırmak, Yeşilırmak gibi çok önemli akarsularımız mevcut. Hem içme suyu ihtiyacını hem de tarımda sulama ihtiyacını karşılamak amacıyla arkadaşlar. Van Gölü biliyorsunuz ülkemizin en büyük gölü, aynı zamanda dünyanın en büyük sodalı gölü arkadaşlar ve Van Gölü'nde tuz ve soda oranı o kadar fazladır ki sabunsuz köpük verme özelliğini arkadaşlar temizlik malzemelerinde temizlik malzemesi kullanmadan bile her şeyin yıkanabileceği, temizlenebileceği bir su. Bir diğer konu sıcak su kaynakları. Biliyorsunuz arkadaşlar ülkemiz deprem açısından oldukça aktif bir ülke. Fay hatlarının oldukça sık olduğu bir ülke. Böyle olunca jeotermal su kaynaklarının, sıcak su kaynaklarımız arkadaşlar haliyle artıyor. Avrupa'da biz birinci sıradayız jeotermal enerji kaynağında, su kaynağında arkadaşlar. Tabii jeotermal enerji ülkemize hem termal turizm hem de sanayilerde enerji ihtiyacını karşılamak için önemli bir ekonomik arkadaşlar değer. Fotoğrafları inceleyelim arkadaşlar. Baktığımızda suyun ekonomik faaliyetlerde çocuklar kullanılması hususunu görüyoruz. Birinci fotoğrafımızda arkadaşlar bir baraj görüyorsunuz. Biz barajlardan hem içme hem de tarımda sulama suyu elde ediyoruz arkadaşlar. İkinci görsele geldiğimizde bir vapur görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da suyun ulaşımda arkadaşlar kullanıldığını görüyoruz. Üçüncü bir vadi yatağında rafting sporu yapan arkadaşlar fotoğraf. Aynı zamanda önemli sporsal etkinlikler için de önemli bir kaynak su.
Baktığımızda arkadaşlar fotoğrafta ise turizm fotoğrafı var arkadaşlar. Özellikle kıyı şeridimiz arkadaşlar turizm açısından çok önemli bir yere sahip. Suyun turizmde ne kadar önemli olduğu ve son olarak arkadaşlar balıkçılık açısından açık denizlerimiz, kapalı denizlerimiz ve iç göllerimiz, aynı zamanda akarsularımız balıkçılık açısından önemli su kaynakları oluşturuyor. Biliyorsunuz Karadeniz ülkemizde balıkçılığın en fazla yapıldığı bölge arkadaşlar. Bir de suyun ülke ticareti üzerinde ne kadar etkili olduğunu arkadaşlar konuşacağız bu görselde. Baktığımızda haritada ülkemizdeki önemli limanlar verilmiş ve 3 deniz arkadaşlarla çevrili olmamızdan dolayı hem Karadeniz bölgesi, hem Marmara, hem Ege bölgesi, hem de Akdeniz'de önemli arkadaşlar ticaret limanlarının olduğunu görüyoruz. Bu da özellikle açık denizlerin dünya ile ticaret konusunda ne kadar önemli olduğunu arkadaşlar bize gösteriyor. Bakalım. Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlayan İstanbul ve Çanakkale Boğazı ülkemizde bulunur çocuklar. Bu boğazlar dünya ticareti açısından, deniz ticareti açısından çok önemli bir yere sahip. Aynı zamanda dünya ulaşımında da arkadaşlar önemli yere sahip ve ülkemizde önemli diyebileceğimiz İstanbul, İzmir, Mersin, İzmit, İskenderun, Hatay, Zonguldak'ta bulunan limanlar ülkemizde en çok ticaret yapılan limanlardır. Görsele bakalım çocuklar. Görselde toplam su tüketimimizin %100'lük su tüketimimizin arkadaşlar oransal dağılımı verilmiş. %100'lük suyumuzun biz %74'ünü tarımda sulama için kullanıyoruz. %15'ini içme ve hanelerde kullanma suyu olarak kullanıyoruz. %11'ini de sanayide kullanıyormuşuz. Baktığımızda en büyük pay tarımın, yani 4'te 3'ünü biz suyun tarımda kullanıyoruz arkadaşlar. Bu tarımın ülkemiz için ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor. Hemen sorularımıza geçelim. Üç tarafı denizlerle çevrili olan ülkemiz deniz ulaşımı bakımından oldukça elverişli şartlara sahiptir. İstanbul ve Çanakkale boğazları Karadeniz ve Akdeniz arasındaki ulaşımı sağlamaktadır. Bir yılda boğazlardan büyük bir kısmı tanker olmak üzere yük taşıyan 50 binden fazla gemi geçmektedir. Bu paragrafta denizlerin aşağıdaki alanlardan hangisine olan etkisinden söz edilmiştir arkadaşlar. Özellikle Karadeniz ve Akdeniz arasındaki ulaşımı sağlaması iki önemli boğazın arkadaşlar ve bu boğazlardan gemilerin geçmesi ticarette olan etkisinden arkadaşlar bahsetmiştir.
İkinci sorumuz, yukarıda resmi gösterilen dünyanın en hızlı akan nehirlerinden biri olan Çoruh Nehri'nde aşağıdaki sporlardan hangisi yapılmaktadır? Az önce görselde de konuştuk arkadaşlar. Rafting sporu, akarsularda özellikle eğimin fazla olduğu arkadaşlar ve su seviyesinin, su hızının yüksek olduğu akarsularda yapılan önemli bir spor faaliyeti. Evet çocuklar, sularımız konusu bu kadar. Bir sonraki videomuz olan ormanlarımız konusunda görüşmek üzere.